Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ekranda gördüğünüz gibi dijital saat oluşturacağız. Dijital saat için neler gerekiyor? Saat, dakika ve saniyeyi gösteren rakamlar. Saatte 2, dakikada 2 ve saniyede 2 tane rakamım var. Yani benim 6 tane rakam eklemem gerekiyor. Yani mBlock'a göre 6 tane kukla eklemem gerekiyor. Haydi şimdi başlayalım. Yeni sayfamı açtım. Kuklalardan ekle diyorum. Rakamlarımı alacağım. Bunun için simgelerime geldim. 5. sayfaya, 4. sayfaya geliyorum. Buradaki rakamlarımı alacağım. 4. sayfadan birimi aldım. Şimdi saatimin ilk rakamını, ondalık kısmını aldım. Bunun içine kostümlere giriyorum. Çünkü bu 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 değil mi? 9 pardon bir de. 10 tane rakama ihtiyacım var. Kılık kıyafete yani. Bu değişecek çünkü. O yüzden buraya 9, 9'a kadar ve 0 dahil tüm hepsini bu şekilde ekleyeceğim. Simgelerime geldim. 4. sayfamda mıydı? Evet, pardon, 5. sayfamdaydı. 2'yi de aldım. Bu şekilde hepsini ekliyoruz arkadaşlar. Ben rakamlarımı böyle tamamladım. Yalnız arkadaşlar 0 yoktu. O vardı. O da 0'a benzettiği için onu da aldım 0 yerine. Şimdi ben saatimin ilk ondalık rakamını almış oldum. Diğerlerine bu şekilde tek tek uğraşmayacağım. Kopyala yapabiliyorduk. Hemen sağa tıkladım, kopyaladım. 6 tane kuklamı bu şekilde oluşturacağım. Kaç tane oldu? 1, 2, rakam var zaten yanında. 5 olmuş. 6.yı da aldım. Tamamdır. Şimdi sahnemde bunu dizayn edelim. 2 hangisi ama bakayım. Evet. Sırayla gitmek istiyorum çünkü. Bu 2, bu 3, bu 4 olan, bu 5 olan, bu da 6 olan. Saat, dakika ve saniye. Biraz daha bunları büyütelim isterseniz. 100'ü 130 yapalım. Tamam, bu güzel. Hepsini boyutunu 130 olarak değiştiriyorum. Sahne ayarlamalarımı tamamladım. Boyutumu ayarladım. Burayı küçültelim. Arka plan yapalım. Arka plan beyaz. Ben biraz daha koyu olsun istiyorum. Arka planı nasıl koyulaştırıyorduk? Buradan seçtim. Ana hattım koyu renkte kalmış zaten. Bu şekilde. Bu renk olsun. Tamam, bu şekilde kaldı. Şimdi buradan çarpı çıkıyorum. Komutlarıma başlayacağım. Kuklalarıma geldim. İlk neydi? Saatti değil mi? Buraya geldim.
Tıklandığındayı alıyorum olaylardan. Burayı da büyütelim. Daha net görün. Tamam, bunu aldım. Şimdi sürekli saatim ilerleyeceği için yine sürekli tekrarımı da alayım. Evet, bunu da aldım. Şimdi ben buradaki rakamlarıma kılık oluşturdum değil mi? Yani görünümden kılığa geleceğim. Kılıklarıma geldim. Devamlı kılık değiştirecek bana. Devamlı kılık değiştirecek. Okey, bunu da anladık. Buraya aldım. Şimdi işte saatimi, dakikamı, saniyemi nasıl ayarlayacağım? Algılamaya geldik. Algılama kısmı aşağılara indiğinizde bakın akım yıl yazıyor. Bunu alalım. Yılı da yapabiliyoruz. Ayı da, tarihi de, haftanın gününü de. Hepsini ayarlayabiliyoruz. Ama ben şu anda saat, dakika, saniye ayarlayacağım. İlki neydi? Saatti. Saatimi aldım. Ondan sonra saat. Ama saat kılığına mı geçecek? Hayır. İşlemlerime geldim. Bakın işlemlerimde de şu elmanın bir harfi diyor. Yani saatin iki tane rakamı var değil mi? Biri ondalık şurada. Bir de birlik kısmı oluyor yani. Ondalık kısmı birinci harfi demek oluyor. Yani akım saatin birinci saatini alacak. Bir dakika. Evet, bunu da bu şekilde buraya koyuyorum. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bilgisayarda bulunan saatimizi buraya çekmiş oluyoruz. Yani bu programın içine çekip bu komutları o şekilde çalıştırıyoruz. Bu akım saat bilgisayardaki bulunan saati çekecek. Saatin birinci harfi olarak geçiyor. Yani en soldaki harfi kılığına geçecek. Tamam. Bunu yaptıktan sonra başlatayım bakayım saatim gösterecek mi? Bakın 1'di. Saat 17.09 şu anda. O yüzden 1'i almış oldu. Tamam, bunu ayarladım. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Buradan kopyala yapmak istiyorum. Bunun üzerine geldim. Evet, hareket ettiği için kopyaladım. Hemen bakalım. İki tane kopyalamışım. Birini attım. Bu sefer akım saatin ikinci harfi diyeceğiz. Yani şu ikinci kısım değil mi arkadaşlar? Tamam. Tıklıyorum. Bakın 17 olarak gösterdi. Doğru. Şimdi bu diğerlerine de kopyalıyorum. Şimdi dakikaya geliyorum. Dakikanın ilkine. Bu sefer saat değildi. Dakika yapıyoruz. 2 değildi. Birincisini alacak değil mi? En soldakini alacak. Evet. Diğerine de gelelim arkadaşlar. Şuradan aşağı ineyim. Bunu yine kopyaladım aynı şekilde. Dakikanın ikinci harfi dedim. Buraya geldim. Bu sefer pardon kopyalamadım. Buradan saniyelerin üzerine de gelip kopyalayalım. Buna da kopyalayayım. Tamam, ikisine de kopyaladım şu anda. Saniyenin ilkine geldim. O yüzden saniye dedim. 1 dedim. Alt tarafa geldim. Saniye dedim. 2 dedim.
Bakalım çalışıyor mu? Büyüteyim ekranımı, daha net görelim. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Ama bir yamukluk var burada. <laughs> İkiler birler falan gidiyor. Onları bir kontrol edelim isterseniz. Durdurayım buradan. Şuradan bir çıkayım. Kuklalarımda mı acaba sıkıntı vardı? Kostümlerime geldim. Şöyle şunu küçültüyorum. Seçelim. 1 tam ortada. 2. Bakın 2 tam ortada değil, gördünüz mü? Tam ortada olmadığı için ne demiştim ben size? Bir yukarıda bir aşağıda gözüküyor. Evet. Bunu da bu şekilde aldım. Hepsini bu şekilde düzenlemelerini yapacağım ben şimdi. Düzenlemelerimi yaptım. Ekranımı tekrar büyütüyorum. Bakın düzgün bir şekilde şu anda. Saniyem gördüğünüz gibi ilerliyor. Evet arkadaşlar, bu videoda da anlatacaklarım bu kadardı. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.